Şah-ı Nakşibend Hazretleri Nakşibendi tarikatının piridir. Onun adına Nakşibendi yolu kaydedildi. Şah-ı Nakşibend Hazretleri Allah'a dua ettim, kıyamete kadar sürsün dedi. Allah da duamı kabul etti diyor. Evliyalar bazen dua ettikleri vakit duaların kabul oldu mu olmadı mı bilirler. Mal mülk istemedi Şah-ı Nakşibend Hazretleri. Bu yol Peygamberimizin gösterdiği yoldur diye kıyamete kadar sürsün diye dua etti. Nakşibendi yolu nedir? İlim yoludur. Cahillik yok. Allah'ın gösterdiği yolu takip etmektir. Nefsine uymak yol değildir. Nefsini terbiye yoludur. İbadet yoludur. Taat yoludur. Teslimiyet yoludur. Nakşibendi yolu. Dünya peşine değil de dünya onların peşinde koşacak. Koşarsa koşar, koşmasa onlar peşinde gitmez. Şüphe eden kendi noksaniyetinden şüphe eder. Bu adam bu yolu dünya için kullanıyor derse kendi noksaniyetinindendir. Meşayih hiçbir şey dünya için uğraşmadı. Allah verdi kendisine. Allah istediği gibi oluyor. Ne güzel bir nimettir o. Çünkü onu Allah yolunda sarf ediyor. Peygamber Efendimizin hadisi, dünyada, dünyalıkta bir kabahat yok. Kabahat, kusur ona ehemmiyet verip de sırf onu düşünen, infak etmeyen, hayra harcamayan kötü. Elini içine mücevherler dolmuş, onları harcayamadan aç susuz ölen insan gibidir. Her imkan var, sen onu kullanmıyorsun, onu sana vebal olarak taşıyorsun. Meşayihler öyle değil. Hakiki meşayihlerin yolunda olan insanlar da aynı şekilde onu değerlendirirler. İnsanların faydasına, Müslümanların faydasına olur. Nakşibendi yolu güzel yoldur. Allah buna tabi olanlara ecirlerini kat kat daha fazla veriyor. Peygamber Efendimizin yolu mübarek yoldur, güzel yoldur Allah'a şükür. Ve minallah tevfik. El Fatiha.